Merhaba arkadaşlar. Az önce zaten ben bir şey atmıştım. E, bunu hacı şey Hacivat'ı açmıştık. Hatta bakın burada Hello Kitty'li. Sonra da bunu almış annem kırtasiyeden. Böyle kalem kutumu eskimiştim. Hemen açalım. Dur bir dakika bir dakika. A S M R. A S M R gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atın. Kalamar. Arkadaşlar bunlar çok, çok aman ya, A S M R'ını ver. <coughs> Yeter be. Evet, bunlarla videolar belki de sıkış yaparım O M G. Bakın bunlarla olur mu? He? Çok güzel olur. These are my gummy bear. I'm a gummy bear. Ana, um, um, um. Oh, elim acıdı. Pır arabam yap. Dur. Pır arabam yapar. Pır. Dur. Pır arabam yapar. Pır. Tıt tıt tıt. Pır. Tıt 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 pır. Evet arkadaşlar, böyleydi. Çok seviyorum. Bye bye. A S M R istiyorsanız YouTube kanalımız. <coughs> Bye bye. Bye bye.